Öncelikle İzmir'de yaşanan 6,6 ölçeğindeki depremde ölen vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralananlara acil şifalar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Evet, deprem bir tabiat gerçeği. Önemli olan depremle yaşamayı bilmek. Bu depremle yaşama dediğimizde en önemli şey yer üstü yapılaşmanın önemi çok önemli. Bu manada devletimizin aldığı özellikle 1999'daki Marmara depreminden sonra çok ciddi tedbirler oldu. Zaten dikkat ederseniz 99 depreminden sonra yapılan binalarla ilgili çok bir sıkıntı yok. Asıl sıkıntı 99 depreminden önce imal edilen binalarla ilgili sıkıntı var. Bu da şundan kaynaklanıyor. Yani deprem araştırmayla, bilimsel çalışmalarla depremin nerelerde nasıl olacağı, fay hatlarının uzunluğu, kısalığı, nereden geçtiği her gün yeni bir çalışmayla ortaya çıkıyor. 1999'dan önceki deprem yönetmelikleri farklıydı tabii. 99'dan sonraki depremden sonra deprem yönetmeliği 98'de, 2005'te iki sefer daha değişti. Şimdi ihtimal yüksek bir takım gelişmeler daha olacak bu yönetmelikle ilgili. 99 depreminden sonra yapı denetim sistemi geldi. Bu yapı denetim sistemi 2012 yılından sonra tüm vilayetler bazında uygulanmaya başladı. Bu yapı denetim sistemi ve diğer denetim mekanizmaları işlediği zaman depremden kimsenin korkmasına gerek yok. Dediğim gibi deprem bir tabiat olayı. Yani yağmur yağması gibi doğal bir şey. Dünyanın fiziksel yapısı depremlerle oluşmuştur. Yani depremler adaları oluşturmuş, dağları, tepeleri oluşturmuş. Dolayısıyla depremler bitmeyecek. Yani deprem bir dünya gerçeği. Ülkemizde biliyorsunuz deprem kuşağı dünyanın üzerindeki büyük aktif fayların bir tanesi Türkiye'den geçiyor. Kuzey Anadolu fay hattı. Tabii Ege bölgesi de daha kısa faylar olmakla beraber ciddi bir deprem bölgesi. İzmir'deki deprem mesela daha öncesinde dinlemişsinizdir. Bekleniyordu. Beklenen bir depremdi. Dediğim gibi bu depremler durmayacak. Yani dünyada da ülkemizde de olacak. Önemli olan Depreme uygun binalar yapabilmek ve depremle beraber yaşamayı bilebilmek. Bu manada devletimiz gerekli her türlü tedbirleri alıyor. Dikkat ederseniz bu son İzmir depreminde kamu binalarıyla ilgili çok fazla sıkıntı olmadı. Sıkıntı olan binalar biraz önce söylediğim gibi 1990'lı, 80'li yıllarda yapılan binalar. Tabii bu binaların da mühendislik hizmeti o günkü deprem yönetmeliğine göre hesaplandığı için bugünkü yönetmeliklere baktığınız zaman o zamanla yapılan binalarla şimdiki yapılan binaların arasında çok ciddi farklar var. Tabii burada ihmaller, kusurlar mutlaka vardır. Ama dediğim gibi yapı teknolojisi, malzeme çok hızlı değişiyor. Geçmişte biliyorsunuz hazır beton bu kadar yaygın değildi. Birçok yapı elemanı değişti. Daha dayanıklı, depreme daha dayanıklı malzemeler üretildi. Bundan sonra da denetim mekanizması daha aktif işlediğinde burada en önemli görev daha çok yerel yönetimlere düşüyor biliyorsunuz. Bu denetim mekanizmasını ciddi çalıştırdığımızda biraz önce söylediğim gibi yani depremden korkmaya gerek yok. Depremle beraber yaşamayı bilebilmemiz lazım. Bu çok zor bir şey değil aslında. Ama bizim ülke olarak da şehir olarak da sorarsanız yapı stoğumuz tabii 1999-2000 öncesi binalarımız çok. Bunların bir an önce yenilenmesi gerekiyor. Bu ülke için de geçerli, büyük şehirler için geçerli. Çünkü nüfusumuzun büyük bir çoğunluğu büyük şehirlerde yaşıyor. Kentsel dönüşümün biraz daha hızlanarak bu binaların yenilenmesi lazım. Yeni yönetmeliklere göre, yeni deprem yönetmeliğine göre, yeni malzemelere göre, yeni şartlara göre yeniden yapılanması gerekiyor. Burada devletimiz kaynak anlamında da, kanun anlamında da gerekli her türlü çalışmayı yapıyor.